Arkadaşlar merhaba. Bugün cam altındaki ızgara, plastik ızgaranın değişimini ve yağmur suyu giderlerini temizliğini yapacağız. Burada şurada kapağı var. Şurada zaten kapak gitmiş. İlk önce buraları sökmeniz gerekiyor. Burada 16 lokmayla ben söküm işlemini gerçekleştireceğim. Ondan sonra devam edeceğim. Vidayı söktüm. Zorlamaması için biraz WD-40 sıkıyorum. Diğer tarafa da sıkalım. Buradaki vidaları söküp sileceğe şuradan bu şekilde baskı yaparak baskı yaparsanız direkt zaten kendisi atıyor. Bilginiz olsun. Zaten tutan bir şey yoktu ben çıkarttığımda. Bunda sorunlar olduğu için bir tane ikinci el çıkma aldım. Buralarda hızlı yapıştırıcıyla zaten maşallah hızlı yapıştırıcıyla komple kauçuk yapıştırmışlar. Yani bunu bildiğim için, tahmin ettiğim için komple çıkarttım. Bakalım sonuçları ne olacak. Şimdi ben sağ tarafı söktüm. Size tarif etmek adına sol taraftan gösteriyorum. Şu vidayı söküyorsunuz. Şurada bir tane, şurada bir tane vida var. Burada da bir tane vida var. 3 tane vidası var. 10 lokma. 10 lokmayla ben söktüm. Hatta lokma nerede? 10 lokma şurada. 10 lokmayla söküyoruz. Vidalar burada. Söktükten sonra böyle dikkatlice alıyoruz. Şurada soketi var. Bakın zaten sudan büyük ihtimal tıkanmış. Ve de silecek motoru bayağı şey var. Bakın şuralarda pislik var. Hele şurası. Gördüğünüz gibi çok pis. Yani bunlar içeri şuradan içeri girip içeriye su verebilir. Bu su vermemesi için bu giderleri temizlemenizde fayda var. Bakın şuralar hep toz, toprak, her şey var. Bunu çıkartmam biraz hayli zor oldu. Şimdi bakın size ne göstereceğim. Şimdi buradan gelen su şuradan, şu kanaldan, şu plastiğin içinden gidiyor buraya. Burada bunu şöyle geri çekip sökelim. Bakın şimdi şuraya geliyor su. Su buraya geldikten sonra şuradan gitmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi burası kapalı. Buradan çıkması gerekiyor. Gördüğünüz gibi burası da kapalı. Yani bu su sol taraftan, arabaya binince sağ taraftan hiçbir yerden su vermiyor aşağıya. Gördüğünüz gibi buradaki pislik cabası.
Temizlemeye devam ediyoruz. Şimdi şuradaki pisliğe bak. Dolu. Burayı temizlerken bir yere dikkat çektim. Dikkatimi çekti. Şurada görebiliyor musunuz? Bakın ön camın tam ilerisi. Orada da bir birikme var. Oradan da bu tarafa su gelmiyor büyük ihtimal. Ve oradan da içeriye su girebilir. Yani şurada kamerayı sokamadım. Ya şöyle net olarak görünüyor sanki. Bakın beyler. Burası tam arabanın içeriden büyük ihtimal şey çektiği yer. Şuradaki tozlara bakın. Bak. Şuradan tam havalandırma deliği var. Orası komple dolu. Bir bu kadar daha ben aldım oradan. Şurada bakın sadece elimle alabildiklerim, sadece sol taraftan çıkarttıklarım, bir de attıklarım dahil var. Beyler bakın şuna su doldurup böyle şöyle su doldurduğumuzda şuradan hiç su akmıyordu. Direkt kapalıydı. İçinden bir dünya çamur çıktı. Yani şu hortumun ucunu takip edin. Yani buradan su gitmedi mi orada su birikecek ve arabanın içine, aslında içerideki beyne, bu sigorta kutusuna da gelebilir. İçerideki beyne de gidebilir. Tam şu boşlukta ileride, hemen zaten kaloriferin ızgarası var. Izgaradan içeri su bu şekilde alıyor işte. Ben biraz su tuttum. Buraları şimdi güzelce köpükleyeceğim, fırçalayacağım. Sonra tekrardan devam edeceğim. Evet, 2-3 kere buraları temizledim. Tekrardan Asperox döktüm. Belki de 4. kez yıkamam. Şöyle. Şuraya bir çubukla bir bez sokacağım. Yani ora öyle temizlenecek gibi duruyor. Bakalım nasıl temizleyeceğiz. Doğru bir şey girmiyor. Gördüğünüz gibi çubuğa bunu taktım. Bununla ileri doğru bakacağım, bakalım gidecek mi? Beyler tam temizledim. Yani bu kadar olur. Başka da temizleneceğini sanmıyorum. Şurası çıkmıyor zaten. Şuradan böyle bu şekil. Şuralar çıkmıyor.
Aynen çıkmıyor burası. Burayı komple böyle yıkarsanız sizin için de daha iyi olur. Bunun hali elimden geldiğince kuruladım. Şunu bilerek çıkmıştı. Şu sünger gibi şey. Onu baliyle ıslatmamak için yıkamadım. Baliyle yapıştırdım oraya. Normalde çıkmıştı. Şurası da böyle. Gördüğünüz gibi böyle tertemiz görünüyor. Şu anlık temizlik tamam. Şu an montajını yapacağım. Silecek motoru burada. Silecek motoruna içini açmayı düşündüm. Yani içini açmayı düşündüm derken şuradan açayım dedim. İçine WD-40 sıkayım. Ama şu kenarlarında conta var. Contadan su kaçar diye hiç ellemedim. Artık şurada tapa var. Buraya da WD-40 sıktım ama işe yarar mı bilmiyorum artık. Bakacağız. Yani bu da motorlarının takılmış hali. Motorlarını taktım. Şöyle. Arkadaşlar montajı bitirdim. Gördüğünüz gibi şuradan aralardan bak siyah görünüyor ya, bunları oturtturuyorsunuz. Şu pinleri oturtturuyorsunuz bunları. Şöyle oturtturduk son hali. Şu kenarlardan kalkıyordu. Ben yine böyle sağlam olsun diye kelepçeyle tutturdum. Buralar gayet güzel oturuyor. Sorun yok. Diğerinde hep hızlı yapıştırıcı ile yapıştırılmış. Çok kötü olmuştu. Durumumuz bu. Sizler de yapmak isterseniz biraz uğraştırıcı ama zevkli, zor bir iş değil. Herkese iyi seyirler diliyorum.